Bir tane daha hamam var.
İzleme tabi.
Oy.
Ultim hazır.
Kesin şuradan çıkacak.
Kanka diğer info yok. Arka olabilir.
Oyalasana biraz.
Burada ikisi de burada.
İkisi de burada.
Gözüm şişene kadar ağlamak
Oy.
Neyse oğlum sana.
Kijo'ya dönsene.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı. Spike A'da.
Gel değişik.
Ya.
Oğlum atla.
Ya ben sana dedim sana skin atayım, sen beni siklemedin.
İzini buldum.
Ultim var kanka.
Hile, hile kesin hile.
Ultim var. Kanka.
Kurduğu yere bakardı.
Tamam çözemez ya. Eline sağlık.
Kolaydı.
Çözdün mü lan?
Helal.
Oo. Aa, aa, aa. Sen vurmak zorunda mı?
Yarra vuracaksın lan.
Küfür etme.
Vuracaksın amına koyayım.
Vurmuyorum.
Vuracaksın amına.
Al.
Vurmazsan ananı bulurum seni.
Hiçbir sikim yapamazsın, farkındasın değil mi?
Bulurum bak. Bak bulurum bak. Emin olma bu kadar. Bak benim sinirimi bozma Jet.
Sus konuşma.
Aferin sana.
Beyler bir hayalim var. Aranızda gerçekleştirebilecek var mı?
Sıkıntılı bir durum ya.
Çok zor değil lan.
Nedir o?
Riot Gambadi istiyorum.
Ne?
Riot Gambadi. Beyler bir gün alır mıyım sizce?
Oğlum salla amına, çok boş bir şey ya.
Vallahi çok istiyorum, anlatamam sana. Hani şey gibi düşün. Şampiyon olacakken sadece bir skorla kaybediyorsun ve o kupanın cam arkasından görüyorsun, tamam mı? Her gün bakıyorum kanka, uğurluk orada ama alamıyorum. Sıfır yazıyordur bana.
Ya
Siz ne yapıyorsunuz? Kutu koşturuyorsunuz.
Bu ne amına koyayım? Milyon tane şey atıyor.
<laughs>
Lan.
Amına ki.
Amına ki.
Akıl edemedim. Lan o nasıl vurdu beni?
B'de düştü.
Abi çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Zıplayalım.
Hello.
Nerede bu adam ya? Kesin Çanak ha.
Hocam. Yanları al üstü star me.
Unutuldum ben de çoktan.
<laughs>
Yerleştirildi.
Bu ne oğlum amına?
O ne lan?
Nasıl görmedi o seni ya?
Bir düşman kaldı.
Of, ulti gelir mi? Oy, helal olsun.
G G.
Harbor savunucular kazandı dedi.
Harbiden öyle bir şey dedi. Öyle bir... Bak, bak mıydı o?
Diyeceğim, ha, bu Harbor'un sesi ne?
Evet, Harbor'un sesi. Bug'dı galiba. Oğlum görünmez. Ben de atayım mı?
At.
Bitti.
Nice.
İzlemedin değil mi? Göt lalesi.
Gördüm. Yo yo gördüm. Oğlum niye uyardın lan Vandal'ı alırken?
Bir sonradan.
Neden?
Kaplumbağa deden. Beni koru senin götten. <laughs> Tamam, çok güzel. Bu bir.
O kafaya otur.
Onu satayım, ne oluyor?
Ne yapar?
Ne oluyor oğlum?
Ne yapar? Ne yaptın sen?
Çok kötü bir şeyler yap. Ona da one tap koysam var ya, of.
Senin ayaklarını senin ayaklarını yalarım.
Ne zaman?
Yer.
Tamam, bekliyorum eve.
Bunlardan.
Konum at, geliyorum canım. Ama ilk önce ilk önce Vandal.
Hemen atıyorum WhatsApp bak. Al.
Teçhizat lazım.
Benim sana telefon numaram var mı?
Olmasına gerek var mı?
Var. Yaz. Seni sevmek suçumsa koyayım götüne gülümse.
<laughs> Güzeldi, beklemiyordum.
Ben kaçar.
Sen niye adamları... Ha dur ben vurayım.
Alın size.
Ya kanka ben niye vuramıyorum?
Hızlı. Perto. Sıradaki.
Nesin sen? Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının ya.
Oğlum ne boş yapıyorsun lan buna.
Bela gelsin.
Gelsin lan. Gelmezse götüne pompa vurursun.
Uf, ama çalarsan gelmez ki ya. Tamam. Çalabilirsin, götüne pompa vurayım.
Tamam, çalmıyor. Çalmayacağım lan. Çalmayacağım. Şu an ne pozisyonlar kaçırdığımı anlatamam sana.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Bak bela attın şu an. Bak şunun başı bak. Bak şunun başı.
Ne diyor?
Vur onu.
Ben kaçar. Bir düşman kaldı.
Ne yapan oğlum?
Ve son.
Kanka sen iyilesin.
Abi Allah'ım.
Sen iyilesin ki.
Bu yeni arkadaşlarınız pek sıcakkanlı.
Nasıl? Seni raporluyorum ben.
Yemin ederim ben böyle bir vuruş yesem ya da öyle bir vuruş atılsa Allah çarpsın hile demezsem şerefsizim.
Şey diyeyim, şu anda e, şu anda bir şey.
O one tap'e atmazsan götten veriyorsundur. Harbi diyorum. İkinci mermi çıkmayacak bak. on sekiz mermi var, on yedi olacak. Bitti.
İlla C T mi yoksa birine?
Bir, herhangi biri. Ta on altı olsun hadi.
Allah Allah.
on beş olsun. on dört olsun. <laughs>
Olmaz.
Ya
Oo. Olmaz.
Jetlinkli.
Bir şey değil mi? Bu
Ne? Kız mı?
Dikkat! Hadi hadi hadi. Çok yavaş.
Kız sesi duydu.
Sen de
Z S'de kız sesi duydu.
Er, erkek çocuk sanki.
Ananı satayım.
Ayberk abi.
Efendim.
Sen şey yapıyordun. Seslendirme yapıyordun.
He, yapıyorum.
Yapsan.
Ne istiyorsun?
Ne yapacaksın?
Cypher.
Aklına ilk geleni yap.
<clears throat> Yapayım.
Beşe beş mi? Normalde teke tek severim.
Sıradaki gösterim için seni yok edeceğim.
Ananı satayım. Oy.
Kulağım gitti.
Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi.
çok iyi, çok iyi.
İşte gidiyoruz. Sol sağ, sol sağ.
Oha.
Aşırı iyi lan.
Seviyorum ya.
Oğlum şey de var, LoL'deki Twitch'de yapabiliyorum.
Yap.
Okum öldürür, zehrim süründürür. Aa, sürpriz.
Ha, Oy çok iyi.
Seviyorum.
Ne oldu? Yemiş oldun.
Neden bu kadar ciddisin?
Neden bu kadar ciddisin?
Çok iyi.
Ses.
Az önceki bireyin sesi LoL'daki şeye benziyor.
Oğlum zaten
Hadi canım, salak mısın?
Vay amına koyayım ya.
Hadi be Yusuf, ciddi misin oğlum? Ciddi misin oğlum?
Ciddi misin oğlum?
Ben şey de yapabiliyorum. Neydi onun adı? Kadıköy Boğası'nı yapmayı öğrendim amına koyayım.
Yapsana.
Yap.
Yap.
Hepiniz sussun ama, tamam mı?
Şşş. Oyun bir dakika bir dakika.
Ya-
Dur, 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 dur. Heh, başla.
Ya kırılmadı, kırılmadı, kırılmadı. yetmiş milyar aldı, kırılmadı.
Olmadı, beğenmedim.
<laughs> Çok iyiydi.
Bir, bir, bir tık.
Hocam uzayda C yeteneği açıyorum, ne diyorsunuz?
Bak kardeşim, görüyor musun? Bak bak Neon böyle oynanır.
Göremiyorum.
Böyle her V S'nin sonu niye böyle bitmek zorunda? Oh, Kafan yok.
Evet oğlum ya. <laughs> Her V S'nin sonu böyle bitiyor.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.